Saygı duruşu, İstiklal Marşı. Kayıt! Onur kıtası görüşünüze hazırdır Cumhurbaşkanım. Sol!
Devletin varlığını ve bağımsızlığını, yurdun ve halkın bölünmez bütünlüğünü, halkın kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti ve Atatürk ilkelerine bağlı kalacağıma, halkımın refah ve mutluluğu için çalışacağıma, her yurttaşın insan haklarından ve temel hak ve özgürlüklerden yararlanması ülküsünden ve anayasa ve yasalara bağlılıktan ayrılmayacağıma, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Kutlar, Görevinde üstün başarılar dilerim.
Giriyorum.
Olağanüstü birleşim gündemini burada kapatıyorum. Teşekkür ederim.
Uygun bir zamanda kapatın artık, 5-10 saniye. Bunlar da verin, kapatın. Bunlar da 5 saniye.